Konuşacak.
Abla
Ee, e, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Başkanı Hüseyin Mat. Ee, bugünle dair düşüncelerinizi alalım. Ne, ne söylemek istersiniz?
ya otuz iki yıl oldu ama değişen bir şey yok. Katliamın acısı, öfkesi halen tazeliğini koruyor. Ee, Aleviler yıllardır burada e, bu yürüyüşü, bu protesto eylemini yaparken de talepleri oluyor ama maalesef devlet halen bir adım atmadığı gibi e, bu katliamla yüzleşme gibi bir derdin olmadığını e, da ısrarla vurgulamaya çalışıyor. O nedenle biz bunu, bu katliam ne olursa olsun sadece Sivas Madımak katliamı değil, Alevilere yönelik Cumhuriyet tarihinde yapılan bütün katliamlarla devletin yüzleşmesi konusunda ısrarımızı sürdürüyoruz. Eğer şu anda bir e, e, barış olacaksa, bu barış süreci varsa bunun yolu bu katliamlarla yüzleşmekten başka bir yolu yok. O yüzden devlet gerçekten toplumsal bir barış istiyorsa, e, anayasal bir e, düzenin sağlanmasını, eşit yurttaşlık taleplerini yerine getirme noktasında iyi niyetliyse bu konuda hiçbir sorun yok. Ee, ama görüyoruz ki böyle bir niyet yok. İşte daha dün Leman dergisine yapılan sa- saldırı otuz iki yıl önce Madımak'ta neyse dün aynısı yaşan, yaşandı.
Şimdi onu soracaktım, evet. Aynı sloganlar.
O nedenle de kafa, akıl, zihniyet halen değişmiş değil. Ve biz buna karşı bir e, eylem yapıyoruz. Bu aynı zamanda sadece Alevilerin hak talebini dile getirmek, sadece acılarına yönelik yapılan bir e, protesto değildir. Türkiye'de insanlık onuruna yönelik yapılan her haksızlığın karşısında biz bu yürüyüşü ısrarla sürdürüyoruz. Çünkü toplumsal barış ancak bu şekilde olabilir. E, umuyoruz devlet kendisiyle yüzleşme e, barış, e, şeyini gösterir. E, o e, ne derler? E, o e, üstüne düşen o sorumluluğu yerine getirir.
Hı hı.
E, ama çok umutlu muyuz diye sorsanız sanmıyoruz.
U- Umutlu değiliz çünkü iki gün önce Leman dergisine yapılan e, iftira ve sonrasında devlet devlet erkanının desteği, aynen.
E, değiliz. Aynen, aynen. Evet. Ya işte şu Kerbela şu anda şu anda işte Muharrem ayı.
Üçü, evet.
Kerbela'da ne varsa bugün aynı işte aynısı yaşanıyor. O, o yüzden e, ne ne diye ne diyelim? E, biz ısrarcıyız. Israr etmeye devam ediyoruz. Türkiye'nin demokratik, e, bağımsız, laik bir hukuk devleti olması, demokratik bir cumhuriyet olması konusunda bu yürüyüşlerimizi her yerde yapmaya devam edeceğiz.
Peki, eyvallah, teşekkür.
Eyvallah. Ben teşekkür